Yeni bir biyoloji ÖABT dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fotosentez konusuna devam ediyoruz ve bu dersimiz kapsamında fotosentezin 5. kısmından bahsedeceğiz. Hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Dersimizde fotosentez hızını etkileyen faktörlerden söz edeceğiz. Fotosentez yapan bir hücrenin birim zamanda kullandığı karbondioksit veya fotosentez süreci sonunda üretmiş olduğu oksijen miktarı fotosentez hızının belirlenmesinde kriter olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Fotosentez denklemine baktığımız zaman karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılıyor ve burada elektron ve proton kaynağı olarak su kullanıldığı için atmosfere oksijen bileşiği veriliyor. Dolayısıyla burada kullanılan karbondiokside veya oluşan oksijene göre biz fotosentez hakkında çıkarımda bulunabiliyoruz. Fotosentez süreci aynı anda birçok faktörün etkisi altında gerçekleşen bir süreçtir. Bu faktörlerden birinin yetersiz olması fotosentezin yavaşlamasına veya tamamen durmasına neden olabilmektedir. Daha önce biz oksijenli fotosentez sürecini detaylı bir şekilde gördük. Bu süreçte ışık enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülüyordu. Işık enerjisinin emilebilmesi için klorofil pigmenti gibi, bakteriyoklorofil pigmenti gibi farklı pigmentler görev alıyordu. Karbon kaynağı olarak karbondioksit bulunuyordu. Elektron proton kaynağı olarak su, hidrojen bileşiği veya hidrojen sülfür kullanılıyordu. Bunun dışında birçok enzimatik reaksiyon gerçekleşiyordu. Dolayısıyla da bu enzimlerin çalışabilmesi için de şartların optimum olması gerekiyor. Bu enzimlerin çalışabilmesi için ortamda gerekli kofaktörlerin, minerallerin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar tüm bu sürece baktığımız zaman bahsetmiş olduğumuz tüm kriterlerin optimum düzeyde bulunması gerekiyor. Şimdi bunları bir derleyip toparlamaya çalışacağız. Fotosentez hızına etki eden bir veya birçok faktörün miktarının fazla olması durumunda ise diğer faktörler sınırlı olduğundan fotosentez hızı etkilenmiyor. Yani fotosentezde belli başlı bazı faktörlerin miktarının fazla olması fotosentez hızının da sürekli artmasına sebep olmuyor arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman en basitinden bitkiye örnek verecek olursak bitkide fotosentez sürecinde görev alan klorofil miktarı sabittir. Enzim miktarı sabittir. Dolayısıyla ortamda karbondioksit ve suyun artması fotosentez hızının da sürekli artmasına sebep olmuyor. Fotosentez hızını Miktarı en düşük değerdeki faktör belirliyor. Buna da minimum kuralı diyoruz arkadaşlar. Minimum kuralını da bu şekilde bir fıçıyla ifade ediyoruz. Burada bu fıçıyı biz tamamen suyla doldurmak istersek bu yükseltiye kadar ne yapamıyoruz? Dolduramıyoruz. Maksimum buraya kadar doldurabiliyoruz. Dolayısıyla bu noktaya minimum noktası diyoruz. Aynen fotosentez sürecinde de birçok faktör görev alıyor. Minimum olan faktör hangisi ise fotosentez hızı da o faktöre göre belirlenmiş oluyor. Bu kural 1840 yılında Liebig tarafından bitkiler için ortaya atılmış olan bir kuraldır. Daha sonra ise tüm ekolojik etmenlere uygulanmıştır bu kural. Ekolojide de muhtemel olarak karşımıza çıkacaktır. Bu kurama göre ortamdaki hangi besin maddesi az ise az olan madde gelişimi sınırlayıcı faktör olarak karşımıza çıkıyor. Örnek verecek olursak karbondioksit miktarının düşük olduğu ortamda ışık şiddeti artırılsa bile veya diğer faktörler optimum olsa bile fotosentez hızı ne olur? Aynı kalır. Çünkü burada fotosentez hızını belirleyen faktör minimum olan karbondioksitin miktarıdır arkadaşlar. Evet, şimdi fotosentez hızını belirleyen faktörlere bakalım. Fotosentez hızını belirleyen faktörler çevresel ve genetik faktörler olarak iki ana gruba ayrılabiliyor arkadaşlar. Genetik etmenler olarak yaprağın sayısı yapısı, kloroplastın sayısı, stomanın sayısı, stomanın yapraktaki konumu ve stomanın büyüklüğü, stoma açıklığının büyüklüğü, epidermis ve kutikulanın kalınlığı, enzim miktarı, bunlar bitkide fotosentez hızını belirleyen genetik etmenlerdir. Yani bitkinin kendisiyle ilgili olan etmenlerdir. Bir de bitkinin yaşadığı çevreyle ilgili olan etmenler var. Bu da ışık şiddeti, ışığın dalga boyu, ortamdaki karbondioksit miktarı, ortamın sıcaklığı, ortamın pH değeri, ortamdaki su miktarı ve ortamdaki minerallerin miktarına göre de çevresel etmenler olarak gruplandırılabiliyor arkadaşlar. Genetik faktörlerle başlayalım. Yaprak sayısı ve yaprağın yapısıyla başlayalım öncelikle. Bitkideki yaprakların yüzey genişliği ve yaprakların sayısı arttıkça fotosentez hızı da artış gösteriyor. Ayrıca yaprağın konumu da fotosentez hızını etkileyen bir faktördür. Aynı bitkinin doğrudan ışık alabilen yaprakları ışığı tam alamayan alt kısımdaki yapraklara oranla daha hızlı fotosentez yapabilmektedir. Şuradaki bitkide bakacak olursanız ışığı doğrudan alan üstteki yapraklar daha gelişmiş, yaprak ayası daha geniş. Dolayısıyla da daha fazla fotosentez, daha hızlı fotosentez yaptıkları için biyokütleleri daha fazla artmış durumda. Alttaki yapraklara bakacak olursanız bu yapraklar üstteki geniş yaprakların gölgesinde olduğu için aslında güneş ışığından doğrudan faydalanamıyorlar. Bu yüzden de fotosentez hızı üstteki yapraklara göre daha yavaş oluyor. Bu yüzden de biyokütleleri, yaprağın ayası, yaprak genişliği daha küçük olmaktadır. İkinci faktörümüz kloroplast sayısı. Fotosentez kloroplast organellerinde gerçekleşiyor. Tabi bunu ökaryot hücrelerden bitkiler için ifade ediyoruz. Yapraktaki kloroplast ve klorofil miktarı arttıkça fotosentez hızı da belli bir düzeye kadar artış gösteriyor. Koyu yeşil yapraklı bitkilerde kloroplast miktarı, dolayısıyla da klorofil miktarı daha fazladır. Yaprakta fotosentezin en yoğun gerçekleştiği bölüm kloroplast ve klorofil miktarı en fazla olan palizat parankimasıdır arkadaşlar. Daha önce yaprağın anatomisine bakmıştık. Burada epidermisten köken alan stomalar ve mezofil tabakasında bulunan palizat ve sünger parankiması dediğimiz hücreler kloroplast taşıyordu. Aynı zamanda C4 bitkileri gibi bitkilerde de <clears throat> demet kını dediğimiz iletim demetlerinin etrafını saran hücreler de kloroplast taşıyordu. Bunlar fotosentez yapabiliyordu. Palizat parankiması hücreleri birbirine sıkı yapışmış olan, hücreler arası boşluğu az olan hücrelerdi. Bu yüzden de yaprakta daha fazla bulundukları için kloroplast miktarı daha fazla. Bu yüzden de fotosentezin en yoğun gerçekleştiği hücre grubu palizat parankiması hücreleriydi. Geçiyoruz üçüncü faktöre. Bu da stoma sayısı, stomanın konumu ve büyüklüğüyle alakalı bir faktör. Stoma yaprakta gaz alışverişinin sağlandığı yapılardı. Gözenek adını da veriyoruz. Stoma sayısı ne kadar fazla olursa bitki karbondioksitten daha çok faydalanıyor. Yani atmosferden fotosentez için gerekli olan karbondioksidi yeterli düzeyde alabiliyor. Bu durum fotosentezin hızını olumlu yönde etkiliyor. Ayrıca stomaların yapısı, stomaların büyüklüğü ve yapraktaki dağılışı da fotosentez üzerinde etkili olan genetik etmenlerdir. Stomalar yüzeye yaklaştıkça gaz difüzyonu kolaylaşacağı için fotosentez hızını da artırıyor arkadaşlar. Fotosentezler yaprakta üst konumlu, alt konumlu veya normal bir şekilde bulunabilir. Dolayısıyla da özellikle kurak ortam bitkilerinde stomalar terlemeyle su kaybını azaltmak için epidermis içerisine gömülü olarak bulunuyor. Alt konumlu stoma diyoruz bunlara. Dolayısıyla burada Suyu korurken aslında bir taraftan da karbondioksit alımı da azalıyor. Bu yüzden bu tip bitkilerde fotosentez hızı görece daha düşük gerçekleşiyor. Dördüncü durum epidermis ve kutikula kalınlığı. Yaprakların yüzeyini örten epidermis hücreleri tarafından salgılanan mumsu tabakaya kutikula tabakası diyoruz. Bakın burada kutikula tabakasını görüyorsunuz. Bu kutikula tabakası bir hücre grubu değil, sadece mumsu bir tabaka yaprakların yüzeyini örten ve bu tabakayı da <clears throat> altta bulunan epidermis hücreleri sentezliyor. Epidermis ve kutikula kalınlaştıkça güneş ışığını daha az geçireceğinden fotosentez hızının yavaşlamasına sebep oluyor bu durum. Kurak ortam bitkilerinde yaprak yüzeyi dar, stoma sayısı az ve kutikula tabakası kalındır. Bu yüzden de bu tip bitkilerde fotosentez hızı daha düşüktür arkadaşlar. Beşinci faktörümüz enzim miktarı. Fotosentezde özellikle ışığa bağımlı olmayan tepkimelerde pek çok enzim görev yapıyor. Fotosentez enzimleri ne kadar fazla ise fotosentez de o derece hızlı gerçekleşiyor. Tabi diğer faktörlerin de optimum olması şartıyla arkadaşlar. Yoğun olarak burada ışıktan bağımsız reaksiyonlar dediğimiz ya da Calvin döngüsü reaksiyonları dediğimiz reaksiyonlarda birçok enzim görev alıyor. Bu enzimlerin de miktarının optimum düzeyde olması fotosentez hızının da optimum düzeyde gerçekleşmesini sağlıyor. Eğer buradaki enzimin herhangi birisinde bir sorun meydana gelirse döngüde de aksamalar meydana geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci ana başlığımız olan çevresel faktörlere bakalım. Bu faktörlerden ilki ışık şiddeti. Bitkiler ışıksız ortamda fotosentez yapamıyor. Yani doğal ortamda baktığımız zaman bitkiler sadece gündüz fotosentez yapıyor, gece ise fotosentez yapamıyor ortamda ışık olmadığı için. Işık şiddetinin artması üretilen ATP ve NADPH miktarını artıracağı için fotosentez olayını hızlandırıyor. Bunlar arkadaşlar ATP ve NADPH molekülleri ışıktan bağımsız reaksiyonlarda kaynak olarak kullanılıyor. Dolayısıyla da ışıklı evre reaksiyonlarında ışık şiddeti ne kadar yüksekse bu fotosentez hızının artmasını sağlıyor. Tabi fotosentez hızı sürekli bir artış göstermiyor arkadaşlar. Diğer faktörler sınırlı olduğu için fotosentez bir noktaya kadar artış gösteriyor. Bir noktadan sonra fotosentez hızı sabit bir şekilde devam ediyor. Ancak bir süre sonra fotosenteze etki eden diğer faktörlerin miktarı sınırlı olduğu için ışık şiddetindeki artış fotosentez hızını sürekli olumlu etkilemiyor arkadaşlar. Evet, ikinci faktörümüz ışığın dalga boyu.
Işığın dalga boyu da fotosentez hızında önemli bir faktördür. Çünkü fotosentez klorofil pigmentinin ışığı soğurması sonucunda gerçekleşen bir olaydır. Klorofil pigmenti mor ve kırmızı dalga boyundaki ışınları daha çok soğururken en az yeşil dalga boyundaki ışınları soğuruyor arkadaşlar. Şuradaki grafikten bunu görebilirsiniz. Mavi mor ışık daha fazla soğuruluyor. Sonra kırmızı ışık daha fazla soğuruluyor. En az soğurulan ışık ise yeşil ışıktır. Dolayısıyla da fotosentez hızı yeşil ışıkta düşmektedir. Fotosentez hızı farklı dalga boylarında farklı değerlerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir genelleme yapamıyoruz. Işığın dalga boyu arttıkça fotosentez hızı artar, ışığın dalga boyu azaldıkça fotosentez hızı artar diye bir genelleme yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü iki uç değerde fotosentez maksimum hızda gerçekleşiyor. Orta değerde ise arkadaşlar fotosentez hızı minimum düzeye düşüyor. Üçüncü faktörümüz karbondioksit miktarıdır. Karbondioksit fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerin başlaması için gerekli olan bir kaynaktır arkadaşlar. Karbondioksit miktarı arttığı zaman fotosentez hızı belirli bir değere kadar artış gösteriyor. Sonra da diğer faktörler sabit olduğu için, sınırlı olduğu için fotosentez hızı sabit bir hızla devam ediyor. Havadaki karbondioksit yoğunluğu belli bir sınırın altına düşerse bitki karbondioksit bağlayamıyor ve fotosentezde durma meydana geliyor. Bu mekanizmayı zaten C4 bitkilerinde anlatacağız arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Orada atmosferde veya bitkinin boşluklarında, sünger parankiması arasındaki boşluklarda karbondioksit oranı belli bir düzeyin altına düştüğü zaman artık Rubisco dediğimiz enzim karbondioksit yerine oksijen bağlamaya başlıyor. Bu da fotosentetik verimliliğin düşmesine sebep oluyor arkadaşlar. Sodada ve gazozda karbondioksit ve mineral miktarı fazla olduğu için fotosentez hızını bunlar olumlu etkiliyor arkadaşlar. Fotosentezle ilgili düzenek soruları gördüğünüzde ortamda eğer soda ve gazoz görmüşseniz bunlar karbondioksit gazının çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu bileşiklerin, bu sıvıların içerisinde mineral de bulunduğu için bunlar fotosentez hızına olumlu katkıda bulunuyor. Dördüncü faktörümüz ortam sıcaklığı. Fotosentez reaksiyonlarında birçok enzim görev yapıyor. Bu nedenle de sıcaklık artışı tepkimelerin hızını da artırıyor. Ancak belli bir noktadan sonra enzimler denatürasyona uğruyor. Yapıları geri dönüşümsüz olarak bozuluyor ve bu da fotosentezin yavaşlamasını, hatta tamamen durmasına neden oluyor arkadaşlar. Yüksek ışık şiddetinde sıcaklık artışı Fotosentez hızını belli bir değere kadar artırıyor. Düşük ışık şiddetinde ise sıcaklık yükselse bile fotosentez hızında belirgin bir artış olmuyor ama yine belirli bir noktadan sonra fotosentez yavaşlayarak duruyor arkadaşlar. Bu iki faktör önemli, bu iki maddemiz önemli bakın. Yüksek ışık şiddetinde ışık şiddeti arttıkça sıcaklığın da artmasına sebep oluyor bu durum. Belli bir noktaya kadar fotosentez hızında bir artış meydana geliyor. Belli bir noktadan sonra enzimler bozulduğu için, yapıları bozulduğu için fotosentez olumsuz etkileniyor ve fotosentez yavaşlayarak duruyor arkadaşlar. Şurada fotosentez hızı sıfır olduğu için fotosentezin durduğunu anlıyoruz. Düşük ışık şiddetinde ise fotosentez hızı pek de etkilenmiyor aslında ve belli bir noktadan sonra aynen burada olduğu gibi fotosentez hızı sıcaklık artışı olduğu için fotosentez hızı ne oluyor? Enzimlerin yapısı bozulduğu için fotosentez hızı yavaşlıyor ve tamamen durmuş oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. 5. faktörümüz ortamın pH değeri. Fotosentez özellikle ışığa bağımlı <clears throat> olmayan reaksiyonların enzimatik yönü yüksek olduğundan enzimler de belirli bir pH aralığında çalıştıklarından dolayı ortamın pH'ının değişimi fotosentez hızını etkiliyor arkadaşlar. Bazı enzimler asidik ortamda, bazıları bazik ortamda, bazıları nötr ortamda optimum çalışıyor. Dolayısıyla da enzimler arasındaki bu pH farklılığı enzimlerin çalışmasında önemli bir kriterdir. Altıncı faktörümüz su miktarı. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde su molekülleri iyonlarına ayrılarak fotosistem 2 için elektron kaynağı, NADP koenzimi için hidrojen kaynağı ve atmosfer içinde oksijen kaynağı olarak görev alıyor arkadaşlar. Fotosentezde kullanılan karbondioksit bitkiye stomalardan giriyor. Stomaların açılması da bitkideki su oranına bağlı. Ayrıca fotosentez enzimlerinin çalışması için su oranının da belli bir değerde olması gerekiyor. Bitkide su miktarı %15'in altına düştüğü zaman enzimler çalışamayacağı için bu durum fotosentezin durmasına sebep oluyor. Bakın burada su oranı %15'in altına düştüğü zaman enzimler çalışamıyor ve enzimler durduğu için metabolik tepkimeler duruyor ve enzimde fotosentez durmuş oluyor. Su miktarının belli bir düzeye kadar artışı fotosentezi olumlu etkiliyor. Çünkü fotosentez sürecinde su hem bir kaynak olarak kullanılıyor. Elektron, proton kaynağı, oksijen kaynağı olarak kullanılıyor. Hem de arkadaşlar enzimlerin çalışabilmesi için, stomaların açılıp kapanabilmesi için ve bitkideki diğer yaşamsal olaylar için su önemlidir. Bu yüzden de Bu durum fotosentezin belli bir düzeye kadar artmasına sebep oluyor. Belli bir düzeyden sonra diğer faktörler sınırlı olduğu için fotosentez hızı sabit bir hızla devam etmiş oluyor. Yedinci faktörümüz mineraller. Mineraller hem biyokimyasal süreçlerde görev yapıyor hem de fotosentez elemanlarının yapısına katılıyor. Mesela demir elektron taşıma sistemi elemanlarından ferrodoksinin ve klorofil sentezini katalizleyen bir enzimin yapısına katılıyor. Magnezyum klorofil pigmentinin doğrudan yapısına katılıyor. Mangan, kalsiyum, potasyum ise fotosentezde rol oynayan bazı enzimlerin kofaktörü olarak görev yapıyor. Hatta arkadaşlar demir kükürt mineralleri, demir kükürt protein kompleksleri vardı ETS'de. Dolayısıyla kükürt de aslında bir mineral olarak nedir? Fotosentezde önemlidir. Minimum yasasına göre fotosentez hızını miktarı en düşük olan mineral belirliyor arkadaşlar. Burada bakın çinko verilmiş, potasyum verilmiş, kalsiyum, magnezyum ve fosfor verilmiş. Buna da baktığımız zaman miktarı en düşük olan magnezyumdur. Dolayısıyla da fotosentez hızı üzerine fotosentez hızını belirleyici faktör burada nedir? Magnezyum mineralidir. Evet, şimdi burada bir önemli notumuz var. Bunlar bazı düzenek sorularında karşımıza çıkıyor. Eğer bitkinin fotosentez yaptığı ortama kireç suyu, baryum, kalsiyum, sodyum, potasyum iyonlarının hidroksitleri konulursa bu durum fotosentezin olumsuz etkilenmesine sebep oluyor. Baryum hidroksit, kalsiyum hidroksit, sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit, bir de kireç suyu diye ifade edilebiliyor arkadaşlar. Bunu da bacanak diye kodlayabilirsiniz. Bacanak şeklinde. Bunların hidroksitleri fotosentezin olumsuz etkilenmesine sebep oluyor arkadaşlar. Çünkü bu moleküller karbondioksit tutucu olarak rol oynuyor. Ortamdaki karbondioksidi tutarak canlının fotosentez yapmasını engelliyor. Yani fotosentezde kaynak olarak kullanılan karbondioksit bu bileşikler tarafından tutuluyor ve fotosentez yeterli kaynak bulamadığı için olumsuz etkileniyor ve bu durum fotosentez hızının düşmesine sebep oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi yapay ışıklandırmaya bakalım. Işığın fotosentez üzerindeki etkisi tarımsal ürün miktarını artırmada yapay ışık kullanımını gündeme getirmiştir.
Işık şiddeti ve ışığın dalga boyu bitki gelişiminde oldukça önemlidir. Kış aylarındaki kısa günden ve ayrıca bulutlu gün sayısından kaynaklanan doğal ışık miktarının azalmasından dolayı bitkiler büyüme ve gelişmeleri için yeterli ışığı bulamıyor. Yani kış aylarında ışığın az olması veya diğer günlerde gün sayısının kısa olmasından, bulutlu gün sayısının fazla olmasından dolayı bitkiler büyüyüp gelişmeleri için yeterli ışığı temin edemiyor. Doğal ışığın azaldığı bu gibi zamanlarda azalan ışık miktarının yapay yoldan elektriksel yolla aydınlatma yapılarak karşılanmasına yapay ışıklandırma diyoruz arkadaşlar. Aslında yapay ışıklandırma sayesinde biz bitkileri 7/24 ne yapmış oluyoruz? Fotosentez sürecine zorlamış oluyoruz. Oysa ki doğal ortamında fotosentez sadece gündüz gerçekleşiyor. Gece ise ışık olmadığı için fotosentez gerçekleşmiyor. <clears throat> Yapay ışıklandırma sera yetiştiriciliğinde yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. Burada zaten görüyorsunuz arkadaşlar düzeneyi. Mavi, mor ve kırmızı ışık veriliyor. Şurada dikkat ederseniz, çünkü bunlar fotosentez hızının en yüksek olduğu dalga boylarıydı arkadaşlar. Özellikle de mevsime bağlı olarak ışık yoğunluğunun azaldığı dönemlerde yapay ışıklandırmanın önemi büyüktür. Bunun için fotosentezde en etkili olan mavi, mor ve kırmızı ışıklar tercih edilmektedir. Gün içinde ışık şiddeti yeterli olmuyorsa gün boyunca ilave ışık verilerek günlük ışık şiddeti artırılıyor. Bu sayede de bitkilerin daha hızlı gelişmesi, daha hızlı biyokütle artışı gerçekleşmiş oluyor. Karbondioksit zenginleştirme uygulamalarına bakalım. Fotosentezde biliyorsunuz kaynak olarak kullanılan en önemli moleküllerden bir tanesi de karbondioksit. Bu süreçte organik gübre kullanımına bakalım arkadaşlar. Seralarda organik gübre kullanımı ortamdaki karbondioksit miktarını artırıyor. Organik gübrenin topraktaki mikroorganizmalar tarafından parçalanması sonucunda karbondioksit açığa çıkacak ve havadaki karbondioksit oranı yükselecektir. Bu topraktaki arkadaşlar saprofit beslenen canlılar gübre içerisindeki organik <clears throat> molekülleri ne yapıyorlar? Çürütüyorlar arkadaşlar. Saprofit beslenme sonucunda açığa karbondioksit, su ve amonyak gibi inorganik bileşikler çıkıyor. Bu inorganik bileşikler de üretici canlılar olan fotosentetik canlılar tarafından kaynak olarak kullanılıyor. Petrol, bütan, propan gazı, parafin gibi karbon içeriği zengin organik maddelerin yakılması işlemi. Bu tür maddelerin yakılması ortamdaki karbondioksit oranının artmasını sağlıyor. Ancak bu sırada arkadaşlar ortaya <clears throat> Kükürt gazı ve sıcaklık artışı gibi bitkiler üzerinde tehlikeli olabilecek faktörler de ortamda birikebiliyor. Dolayısıyla bu tip durumlarda aslında ortamdaki karbondioksit miktarını artırmayı teknik açıdan düzgün bir şekilde yapmak gerekiyor. En azından bu sıcaklık artışını önlemek için veya ortamdaki kükürdün fazlasının uzaklaştırılması için bir ilave sisteminde bulunması gerekiyor. Diğer bir uygulama sıvı ya da katı karbondioksit kullanımı. Burada sıvı ve katı karbondioksit türlerini görüyorsunuz. Sıvı ya da katı karbondioksit kaplar içerisinde ortama konuluyor ve karbondioksit gazı çıkışı sağlanmış oluyor. Bu karbondioksit de ortamda bulunan bitki tarafından fotosentezde kaynak olarak kullanılıyor. Seralara ıslak saman balyalarının yerleştirilmesi de diğer bir yöntem. Burada görmüş olduğunuz saman balyaları ortama bırakılıyor. Bu uygulama ile samandaki çürükçül bakterilerin ayrıştırma yapmaları sırasında açığa çıkan karbondioksit fotosentezi artıracaktır. Dolayısıyla da ürün miktarında artış sağlanmış olacaktır arkadaşlar. Bir diğer uygulamada sera havalandırılmasının sabah geciktirilmesi işlemi. Bitkiler geceleri sadece solunum yaptıklarından ortamdaki karbondioksit miktarı artış gösteriyor. Tabi bunu ne için söylüyoruz? Doğal ortam için söylüyoruz arkadaşlar. Serayı havalandırmak için güneş doğduktan 1-2 saat sonrası beklendiğinde gece bitkilerin solunumları sonucunda ortama verilmiş olan karbondioksit dışarı kaçmamış oluyor. Çünkü bu süre içerisinde bitkiler ortamda birikmiş olan karbondioksidi kullanabilecektir. Yani sabah seranın havalandırılması güneş doğmadan önce yapılırsa bitkilerin gece boyunca solunum sonucu, oksijenli solunum sonucu ortama vermiş olduğu karbondioksit ne olacaktır? Atmosfere, dışarıya verilmiş olacaktır. Dolayısıyla da bitkiler bu karbondioksitten maksimum düzeyde faydalanmamış olacak. Ama gündüz sabah güneş doğduktan birkaç saat sonra seralar havalandırıldığı zaman bitkiler ne yapıyor? Güneşin doğmasıyla birlikte fotosentez sürecine başlıyor ve ortamda birikmiş olan bu karbondioksidi kullanarak aslında ne yapıyor? Bu karbon kaynağını maksimum düzeyde faydalı hale getirmiş oluyor. Böylece doğal yollarla oluşan karbondioksitten optimum düzeyde yararlanılmış oluyor. Bu da arkadaşlar bitkide büyüme gelişmeyi sağlıyor. Ürün verimini artırmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz ile fotosentezin 5. kısmını da tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım. Videolar hakkındaki görüşlerimizi iletmeyi unutmayalım arkadaşlar. Tekrar herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.